Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir online maçday bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, rakibin gelmesini bekliyoruz. Güncelleniyor diyor. Rakip geliyor. 1157 derecelik bir rakip geldi. Bizim de derecemiz 1332. İlk maçtayı kazandık. Hemen ikinci maçtaya geçtik şimdi arkadaşlar. İkinci maçımızı yapıyoruz. Liverpool'un oyuncuları sahada ve Muhammed Salah'ı da forvete koydum arkadaşlar. Yine bulduğumuz oyunculardan. Rakip takımın kadrosu da fena değil, gayet güzel. O da Liverpool'un oyuncularını dizmiş. Onayla dedik, maçımıza gidelim. Alcantara yetişebilecek mi? Yetişemedi. Arnold çok hızlı çünkü. Şimdi Van Dijk'a doğru. Van Dijk. Wijnaldum. Ortada bir boşluk var. Defansa döndü. Thiago Alcantara'dan bir baskı geldi. Topu kaptık orada. Alcantara Salah'ın önüne. Muhammed Salah. 1-0. Muhammed Salah, Alcantara bomboş Salah'ın önünde pozisyonda aldı, at dedi resmen, asisti yaptı. Girdik araya. Minamino, Michael Owen, Salah. Van Dijk'tan kurtulamadı. Michael Owen, Henderson, Robertson. Ortası geldi. Van Dijk perdeledi. Çok güzel. Alexander Arnold kullanacak korner atışını. İçeride dikkatliyiz. Van Dijk'la uzaklaştırdık. Robertson'la atak devam ediyor rakip takımın. Henderson, Fabinho, Wijnaldum, Arnold. Güzel paslaştı ama şimdi araya girdik. Muhammed Salah, solda güzel bir boşluk var. Thiago Alcantara yine aldı gidiyor. İçeride Salah'ı gördüm. Michael Owen'ı gördüm. Minamino vurdu. Minamino'ymuş bu arada o. Ben Salah'ı zannediyordum. İçeriye doğru koşan, doğru, Salah geride faul yapılmıştı. Orada kalmıştı. Minamino'nun vuruşunda işte gerideki pozisyonda aynen Salah geride kalmış. Minamino vurdu ön direkte. Alexander Arnold ön direğe doğru Van Dijk ayarlamıştık. Van Dijk ayarlamıştı. Van Dijk. Ön direğe harika bir orta. Van Dijk vurdu. Gol oldu. 2-0 öne geçtik. Dakikalar 30'u gösteriyor. Bakalım, oyun akıcı arkadaşlar. Gayet güzel. Bu maçla birlikte geçen haftaki maçta ilerle. Eğer kazanabilirsem bu maçı bir seri sanırım 10-11 maça dayandı. Bir verkaç yaptık. Michael Owen. Michael Owen, kaleci açıldı. Bir aşırtma. Michael Owen. 3-0'a gidiyoruz. Güzel bir verkaç yaptık orada. Michael Owen.
Oyun gayet güzel, akıcı. Bağlantıda hiçbir problem yok arkadaşlar. Momentum falan da yok. Oyuncular koşabiliyor, pas atabiliyor, şut çekebiliyor. Yani momentum öyle bir bela ki arkadaşlar size yani yaptırmıyor. Van Dijk'tan harika bir akrobatik uzaklaştırma. İşte defans oyunculardaki akrobatik uzaklaştırma bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Biraz önceki Van Dijk örneğinde gördüğümüz gibi. Gomez. Rakip takım oyun kurmaya çalışıyor. Salah girdi araya. Owen'ın önüne. Michael Owen. Kaleci yine önde. Michael Owen. Bir maçta iki aşırtma. Michael Owen. 4-0 yapıyor. Michael Owen. Farka gidiyoruz. Michael Owen'dan iki güzel gol izledik. Xabi Alonso, Minamino. Harika bir pas Alcantara'ya. Michael Owen bir offside'den kurtardı kendini ama pozisyonunu kaybetti. Fabinho Henderson'a doğru. Şimdi rakip takım bir ata kalktı ama olmadı. Wijnaldum, Salah, güzel paslaşmalar. Muhammed Salah, Muhammed Salah gole gidiyor. Muhammed Salah 5. gole gidiyor. Dakikalar 78. 5-0 oluyor. Artık bu saatten sonra geri dönmesi imkansız olur. Bu maçta Muhammed Salah kendisinin ikinci, takımının 5. golünü derken ne oldu? Lütfen biraz bekleyin. Sanırım maçtan çıktı. Yani dakika 78 olmuş arkadaşlar. Böyle durumlarda çıkmayın. Evet arkadaşlar, kazandınız dedi. Okey dedik. Kaç derece verdi? 7 derece verdi. Güzel. Bir öncekinden en azından yüksek derece verdi. Rakibin gelmesini bekliyoruz. Bağlantı durumu kontrol ediliyor diyor. Güncelleniyor. 3. maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Bu haftaki maçtaydı. 1100 derecelik bir rakip geldi. Tamam. Yine aynı kadroyla çıkıyoruz. Muhammed Salah yeni transferimiz. Tabii ki Robertson da var sol bekimizde. Liverpool'lu oyuncular direkt yukarıya bakıyor. Rakip takıma bakalım. Rakip takımda Manchester City'nin kadrosuna yakın bir kadro dizmeye çalışmış. 3-4 tane de farklı oyuncu var. Maçımıza gidelim bakalım. İnşallah bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç ortaya çıkar diyelim. Dereceyi hiç bu kadar yüksek yükselmemiştim arkadaşlar derecede. 1339 dereceye kadar, yani bu zamana kadar PES tarihimde sanırım en yüksek dereceye yükseldim.
Bakalım bundan sonraki maçlarda neler olacak. Momentum bekliyorum. Bakalım. Geçen haftaki maçlar da çok iyi geçti çünkü. Muhammed Salah'ın vuruşuyla başladık. Sizlere de iyi seyirler diyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç olur. Michael Owen, Minamino. Bir çift dokunuş denedik ama biraz erken yaptık ve oyuncunun üstüne doğru yaptık. Olmadı. Minamino'nun çift dokunuşu var arkadaşlar. Oyuncuları tanımak da çok önemli gerçekten. Leroy Sané, Arnold koy bassana koçum, ne yapıyorsun? Kale boş. Alcantara. Michael Owen Salah'ın önüne doğru güzel bir pas. Muhammed Salah. Muhammed Salah plasesini vurdu. Muhammed Salah. Az farkla. Salah'ın plasesi güzeldi. Aslında biraz daha sürebilirdim sanırım ya. Hani pozisyonumu kaybetmeyeyim diye vurmak istedim. Kaleci açılınca çünkü pozisyonum kaybolacaktı. Michael Owen soldan Robertson bindiriyor. Robertson güzel bir boşluk önünde. Güzel orta golü getirir. Minamino ne yapıyorsun ya? Salah yetişir misin ona? Yetişemedi. İşte Minamino'nun boyu 1.70 küsür sanırım. Tam bilmiyorum ama dokunamadı orada topa. Dokunsa Robertson aslında güzel orta açtı ya. Adamın yerine orta özelliği var. Yüksekten pası çok iyi. 93-94 falan olması lazım. Güzel de bir orta açamadı mı sanki ya? Xabi Alonso. Salah'ın önüne. Salah. Güzel geçti. Muhammed Salah vurdu. Ederson. Minamino. Vursana, ne yapıyorsun? Minamino Salah'ın önüne doğru. Salah. Ah be. Michael Owen'ın koşu yoluna doğru aktaramadık. Leroy Sané. Tamam, top bizde. Sakin, sakin Arnold, sakin. Ortaya dön, orta boş. Salah. Michael Owen ne yapıyorsun koçum? Ne yapıyorsun koçum ya? Beckham. Ve ilk yarı sona erdi. İki pozisyonu var. Rakibin de iki pozisyonu var. 87'ye 80. Yani 87 isabetli pasımız var. Rakip takımında 80 isabetli pası var. Fena değil. Ortada bir maç oldu. Hemen ikinci yarıya geçelim. Pozisyon bulamadık çok fazla. Bir Minamino'nun pozisyonu var. Bir de Muhammed Salah'ın. Agüero. Lionel Messi. Ne oluyor?
Bir bağlantı sanki sıkıntısı yaşadık. Alexander Arnold. Wijnaldum, Xabi Alonso güzel bir boşluk. Salah, Alcantara. Hayır ya, çok kötü pas attık. David Beckham. Beckham. Thiago araya girdik şimdi. Hayır yapma işte bunu, yapma. Wijnaldum. Salah. Güzel bir pas Michael Owen. Ya Owen koşsana. Owen. Abi bu nasıl bir koşuş ya? Allah aşkına şuna bir bakar mısınız ya? Abi bu ne ya? Bu adamın hızı 99 ya. Top kontrolü sürmesi bilmem kaç ya. Van Dijk vurdu. Kaleci mi çıkarttı? Direkten mi çıktı? Ya Michael Owen'a bakar mısın ya? Oyuncu gitmiyor ya. Aa, direkten çıkmış demek ki. Van Dijk'ın şutu olmadı. Minamino pasını aktardı. Şimdi Wijnaldum. Xabi Alonso. Hayır ya. Nereye atıyorum? Ben forvete doğru atıyorum. Top nereye gidiyorsun ya? Abi. Topu atamıyorum ya. Pası atamıyorum. Offside'a kaldı Agüero. Yine saçmalıklar başladı. Salah indirebilir misin koçum? Dokunursun ona. Dokunamadı. Pirlo. Wijnaldum ne yapıyorsun koçum ya? Abi bu oyun niye donuyor şimdi? Alcantara dokunursun koçum ona. Güzel. Abi kontrol çıktı ya. Oyunun kontrolü çıktı gerçekten şu anda. Kontrol edemiyoruz oyunu yani. Oha o top çıkmadı mı ya? Van Dijk. Xabi Alonso. Hadi alamıyor musun Michael Owen o topu? Abi ne yapıyorsun Van Dijk? Ne yapıyorsunuz Gomez ya? Ya adam bir kere geldi golü attı ya. Böyle harbiden saçmalık görmedim ya. Bu kadar da olmaz ya. Gerçekten bu kadar da olmaz ya.
Greenwood'u Owen'ın yerine alacağım. Koşamıyor adam ya. Adamın hızı 99 ya. Nasıl koşamaz ki yani? Orada şutu nasıl atamıyor anlamıyorum ki. Ve kontrol bende çıkıyor. Abi atsana pasını ya. Basıyorum. Pas atmıyor ya. Bak gerçekten yazık ya. Bak abi şuraya bak ya. Şuraya bak, topu alamıyorum ya. Önümden geçen topu alamıyorum. Abi kontrol çıktı bakın arkadaşlar. Hani oyun tamam kasma gözükmüyor gibi şu anda gecikme gözükmüyor ama sizde oyunun içinde çok fazla aşı. Bakın oyuncuyu kontrol edip topu durduramıyorum bile Alcantara'yı. Bak. Ya vallahi yazık ya. Hani harbiden yazık yani. Oyun şeymiş gibi akıyormuş gibi duruyor ama hiç gitmiyor. Zaten bir ara bir bağlantılar falan koptu gitti geldi gibi. Vallahi yazık ya. Yani bir tane pozisyon buldu. Onda da golü buldu. Yani kaleyi bulan bir tane şutu var rakibin sanırım. Aynen. Bir tane şutu var. Tamam çok pas yaptı. Topu ayağında tuttu ama ya oyuncular pozisyona giriyoruz. Kaleye şut çekiyorsun. Olmuyor. Kaç derece düştük acaba? Bir bakalım. 18 derece düştük. Yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Hani ne zaman aslında bekliyordum bunu ben. Gerçekten bekliyordum. Çünkü üst üste çok fazla maç kazandım. 1339 dereceye kadar yükseldik. Hiç bu kadar yükselmemiştim zaten. Yani 3, 4, 5, 6, 7 puan yani en fazla biraz önce 7 bir puan gelmişti. En yüksek puan o geldi zaten. 4 puan, 5 puan, 6 puan, 7 puan toplaya toplaya buraya kadar geliyorsun. Geliyorsun ondan sonra saçma sapan, yani gerçekten insanların emeklerine yazık. Bu şekilde çok fazla yazan bana var arkadaşlar. Oyuncu koşmuyor, topu müdahale etmiyor, topu ayağından kaçırıyor, yanından geçiyor, müdahale etmiyor. Mesela golü yediğim golde Van Dijk, normalde Van Dijk'ı tutmuşum ben, işaretlemişim. Şeye basıyorum, değiştirmeye basıyorum, Gomez'i görmüyor bile. Arkamdaki oyuncu da kalıyor. Yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yorumu size bırakıyorum. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ya adam hakkıyla kazandı diyecek. Tamam pas yaptı, güzel oynadı, fena değil ama ben oyuna sitem ediyorum arkadaşlar. Şeye değil, oyuncuya değil. Adam oynadı, geldi, pozisyonu buldu. Bir tane pozisyon buldu. Onda da golü attı. Eyvallah. Benim zaten derdim bu değil arkadaşlar. Daha farklı bir şey. Nedir bu? Oyuncuların Belli bir yerde zaten bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Kasarak kasma olmaya başladı belli bir yerden sonra. Kasmalar başladıktan sonra zaten kontrol gitti. Yani kontrol edemiyorsun, oyuncuyu edemiyorsun. Pas atıyorsun, pası 3-4 saniye sonra algılıyor. Veya işte oyuncuya geliyor, oyuncudaki yönlendirme joystick'ini çeviriyorum mesela Alcantara'nın pozisyonunda. Çeviriyorum, dönmüyor. Oyuncu dönmüyor yani. Artık topu aldı gidiyor. Nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Artık komutu, benim verdiğim komutu ne zaman alacak hiç bilmiyorum. Beklediğim bir şeydi aslında. Yani çok fazla şaşırmadım çünkü çok fazla derece yükseldim. 1260'larda falandım. Neredeyse 100 derece kasmışım 1339'a gelene kadar. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Normalde online maçlara çok fazla girmek istemiyorum ama sizler de online maçları sevdiğiniz için o yüzden yayınlamak istedim. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu şekilde dediğim gibi çok fazla mağdur olan kişiler var. Bu konuyu dile getirmemi isteyen çok fazla vardı. Bu maçla birlikte de en azından dile getirmiş olduk. Tabii inanmayan arkadaşlarımız da var. İşte öyle bir şey yok gibi vesaire gibi. Bu kanıt olur mu olmaz mı bilemiyorum ama bunu yaşayanlar bilir, yaşamayanlar zaten bilemez arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.